Gaziantep'te yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yıl kutlamaları coşkuyla devam ederken Sanko Okulları da bu coşkulu kutlamaya bir başka etkinlikle ev sahipliği yapıyor.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlamaları Gaziantep'te coşkulu şekilde kutlandı. Kentin çeşitli bölgelerinde günler öncesinden başlayan etkinlikler vatandaşlar tarafından da oldukça ilgi gördü. Sanko okullarında da etkinlikler kapsamında çeşitli gösteriler yapılırken, okulun öğrencilerinden oluşan koro ekibi ise Cumhuriyet şarkıları seslendirdi. Sanko Okulları Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı, katılımın yüksek olduğuna değinerek "Yaşasın Türk Devleti, yaşasın Cumhuriyet" diyerek konuşmasına şu şekilde devam etti.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bin üç yüz öğrenci ve iki yüz elli çalışanla güçlü bir tören yapmak istedik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaraşır, Cumhuriyet coşkusunu yaşayabileceğimiz bir tören yapmak istedik. Velilerimizin katılımı çok yoğundu. Öğrencilerimiz sahnede çok iyi bir performans gösterdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yaşasın Türk Devleti, yaşasın Cumhuriyet.